Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Evet, Antalya'da geceden yağan bir yağmur mevcut. Bugün üç Aralık iki bin yirmi ve benim bugün karantinam bitti arkadaşlar. Yani dün bitmişti, bugün işbaşı. O yüzden ee, iki haftalık bir süreci evde geçirdik. Karantina kurallarına güzelce uyduk. Hani bırakın dışarı çıkmayı, evin önüne bile çıkmadım yani. Benim bir hastalığım yoktu. Ben sadece temas olarak girdim karantinaya. Ama olsun, dikkat etmek gerekiyor. Kurallar bizim için var. Sağlık her zaman bizim için var. Bunu bu şekilde yapın diyenler boşa demiyor. Uymak gerekiyor kurallara. O yüzden biz de arkadaşlar kurallara uyarak kapının önüne bile çıkmadık. Evimdeydim sürekli. Dışarı işlerini hanım halletti, eşim halletti güzelce. Allah'a şükür bende herhangi bir sağlık problemi, hiçbir şeyim yok. Çok şükür maşallah taş gibiyim. Sürecimizi bitirdik ve dışarı kendimizi attık arkadaşlar. Akşamdan yağmur yağmış. Yerleri görüyorsunuz, tam böyle kaymak. Yani Antalya'da özellikle yağmur yağdığında arkadaşlar şoförler aptallaşıyor. Almıyor musun? Aldık kadar koyalım o zaman. Yedekteydi biliyor musun? Alır diye düşündüm de. Almaz almaz. Evet arkadaşlar, benzin de fullledik. Huzuru veren ibre. Bu bir tane motorcu kardeşimize saldırı olmuştu. Onun videosunu paylaşmıştık. Ama paylaşılan sayfada o kişinin herhangi bir adı soyadı hiçbir şey yok. Ve birçok sayfa bunu paylaştı zaten. Biz de paylaştık bilgi amaçlı olsun diye, maganlara son verin diye. Neyse bir süre sonra bu arkadaş bana telif atmış. Arkadaşa ulaştım. Dedim bana haber versene, ben zaten videoyu kaldırırım kardeşim. Hani çok önemli değil yani senin videonu paylaşman benim. Ben sadece motorcuya yapılan şeyleri paylaşıyorum. Ondan sonra paylaşmasaydın, ismimi yazsaydın falan filan. Ya dedim zaten adını bilsem yazardım zaten. Video sonuçta benim değil yani. Alıntı alıntı oldu belli. O kişi ben değilim zaten. Ya bir saçmalık yani bu. Yok dedi. İhtar attı bana. Ondan sonra Barkın abinin ölümünde e, yine zaten Barkın abinin kanalı belli, şeyi belli, adı belli, cismi belli adamın. Onu paylaştım. O kişi de bana telif atmışlar onlardan.
Her şey belli olduğu halde. Yani arkadaşlar saçma sapan şeylerden ihtar yedik. O yüzden benim de kafam attı. Bak şu anda hala ihtarım duruyor. Kaldırmadılar, yardımcı olmadılar. Ulaştım kendilerine. Ondan sonra ben de ne yaptım arkadaşlar? Öyle mi öyle. Biliyorsunuz benim zamanımda o senin gençliğini söndürürüm çocuk diye videom vardı. Bir tane dayı saldırıyordu. Ve birkaç tane daha videom. O zamanın popüler videoları. Ee, sabır gösterdim arkadaşların videoları işte. Ondan sonra bir baktım telif sayfasında doksan beş tane arkadaşlar telifim var. Yani doksan beş tane kanal benden izinsiz benim videolarımı bir şekilde sağında solunda videoların içinde kullanmış. Ve kimse izin almadığı halde. Ha benden izin alanlar var. Yani Amerika'dan, Avusturya'dan, İsviçre'den, Türkiye'den her yerden arıyorlar beni. Her yerden yazıyorlar, ulaşıyorlar. Videonuzu şu kesitini paylaşabilir miyim diye. Zaten linkimi koydukça, adımı koydukça sıkıntı yaratmıyorum. Tabii ki paylaşabilirsiniz diyorum. Sonuçta motor adına yapıyoruz her şeyi. Onlarda sıkıntı yok. Ama izinsiz olan arkadaşlar doksan beş tane kanal buldum ve hepsine telif attım. Biz iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz, camiaya bir şeyler duyurmaya çalışıyoruz ama işte çoğu bunu farklı yönlere çekti ve bundan sonra bu saatten sonra kimsenin arkadaşlar videosunu falan paylaşmayacağım. Sadece kendi içeriklerim olacak. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Bana ulaşmaya başladılar. İşte böyle böyle abi niye telif atıyorsun, niye ihtar koyuyorsun falan. Yok benim iki aylık emeğim var, dört aylık emeğim var. Dedim kardeşim benim beş yıllık emeğim var, altı yıllık emeğim var. Bunun öncesi de var da. Hani YouTube'da altı yıllık emeğim var. Yapacak bir şey yok. Gururun yanında yaşlanacak. Bu servis şoförü bir sıkıntı çıkaracaklar bakalım. O yüzden arkadaşlar hepsine attım telifi. Demek ki insanlara iyilik yapmak yanaşmıyor. İnsanlık yaptık mı hata oluyor demek ki. Yapmayacağım bu saatten sonra. Konu buydu. Şimdi kuaförde arkadaşlar geç kaldım. Hemen gitmem lazım. Mikrofon olmadığı için yavaş gitmek zorunda kalıyorum konuştuğum için. Ben e, şimdilik sohbetimi burada bitiriyorum arkadaşlar. Artık şey yolda belde bir şey olursa o da kameraya yansır zaten eğer kameram açıksa. Ben yoluma devam ediyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sadece izlemeyin. O gizli izleyiciler var. Sadece izlemeyin lütfen. Abone olun arkadaşlar. Destek verin. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sizler oldukça biz varız. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yarım saattir sinyalin yanıyor. Ve bir türlü dönemedin yani. Evet arkadaşlar, kuaförüm Oktay'ın yanına uzun süredir gelmiyordum. Gerçekten uzun bir süre oldu. Kardeşimi en sonunda bir ziyaret etme şansım olacak. Benim en eski kuaförümdür. En eski kuaför kardeşimdir. Uzun süredir. Uzun süre ona gittim. Muhabbet sohbetimiz oldu. Motor camiasından olduğu gerek. Güzel bir kardeşimiz. Bu civarda olan varsa tavsiye ederim arkadaşlar. Konuksever de kendisi. Dükkanı daha önce postanenin yanındaydı. Sonra biraz daha beriye aldı ve dükkanını genişletti, güzelleştirdi. Kendine yakışan bir dükkanı oldu. Allah daha bol ve güzel kazançlar versin. Hak ediyor. Oy oy, motor mahvoldu ya. Güzel Türk bayrağımız. Tam da dükkanın orada. Çok güzel denk gelmiş. Selamünaleyküm. Oktay'ım. Ben de tam senden bahsediyorum şu an. Oktay kardeşimin yanına gidiyorum dedim. Uzun süredir görüşemiyoruz. Abi.
Neredeyse bir sene oldu.
Vallahi sorma ya. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz Oktay kardeşimiz gördüğünüz gibi burada. Konuk, konuksever dükkanı. Bakın yazıyı görüyorsunuz. sıfır yedi Oktay Kuaför. Bu camiada burada olan varsa her zaman kardeşimiz yardımcı olur. Hadi kardeşim görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk işimizi hallettik. İlk işimiz tıraş işimizdi. Oktay kardeşimiz tıraşımızı yaptı. Şimdi Güllük tarafına gözlükçüme gidiyorum.
Dayı, dayı. Şimdi Güllü'ye gözlükçüme gidiyorum. Gözlüğüm çok çizildi. Onu bir gösterelim bakalım. Nasıl bir şey yapabilirler? Cam mı değişecek, ne olacak? Onu bir gösterelim. Oradan e, terzime gideceğim. Hatta önce terzime gideyim. Yol üstünde önce terzim var. Şarampol'de. Önce terzimi göreyim. Bizim oğlanın yeleği var biliyorsunuz arkadaşlar. Instagram'da paylaşmıştım. Oğlanın da aynı bir şekilde benim yeleğim gibi pusatlar yeleği hallet aldık. Arkaya o logosu dikilecek. Onu bir diktirelim. Ardından gözlükçüme gideyim. Oradan bankaya geçeceğim. Böyle böyle işlerimizi halledeceğiz. Hemen şurada şarampolde terzime gideyim. Dayıya yol versene lan. Adamın önüne kırdı ya. Vallahi iki haftadır arkadaşlar trafikte yokum ama hödükler hala değişmemiş. Aynı ya. Yıllar değişir, insanlar değişmez. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, terzi işini de hallettik. Sırada gözlükçümüz var. Oraya doğru gidiyoruz. Güllü, Gül, şu an Şarampol'dayız. Güllü'ye gidiyoruz. Yalnız trafik full. Buradan aradan bir yerden çıkabilsek acaba? Çıkacak yer var mı? Bir yerden kaçacağız.
Motorun alternatifi kullanmak lazım arkadaşlar. Saygıda kusur etmediği sürece. Ne zamandır gelmiyoruz arkadaşlar buralara. Seni beklersem oho. Lan bir yürüyün.
Menacing methods label me a lethal weapon, making niggas die, witnessing breathless imperfections. Can you picture my specific plan? To be the man in this wicked land, underhanded hits a plan. Uh, scams are plotted over grams of rocks. Undercover agents die by the ram.